KÜTAHYA'DA depremzede engelli vatandaşlara destek olmak amacıyla düzenlenen kermeste toplanan gelirle temin edilen ihtiyaç malzemeleri S T K Başkan ve üyeleri tarafından Hatay'a gönderildi. on on altı Mayıs Engelliler Haftası kapsamında Kütahya Valiliği himayesinde Aşalım Engelleri Birlikte Kütahya sloganıyla çok sayıda kurumun katılımıyla kermes düzenlenmiş ve bir milyon dört yüz bin lira gelir elde edilmişti.
İlimizde altı Şubat depreminden sonra meydana gelen sıkıntıları azaltmak için yapmış olduğumuz kampanyaya, özellikle engelli kalan, engelli durumda olan vatandaşlarımızın, o bölgedeki vatandaşlarımızın sıkıntılarını çözmek için sürdürülen kampanya çerçevesinde bir trilyon dört yüz bin T L civarında bir kaynak e, toplanmıştı.
Elde edilen gelirle her alanda sıkıntı yaşayan engelli vatandaşların ihtiyaçlarının karşılandığını aktaran Vali Ali Çelik yapılan çalışmalardan bahsetti.
Engelli derneklerimize yapmış olduğumuz istişareler çerçevesinde her alanda sıkıntı yaşayan görme engellilerimizden işitme engellilerine kadar e, belli bir uzvunu kaybetmiş olması nedeniyle hayata ilişkin sıkıntıları olanlara destek olmak amacıyla sakat kalmış olan vatandaşlarımıza kadar belli bir e, iş bölümü yaptık. Özellikle burada Çölyak Derneğimizde çok ciddi aktif çalışma yaptı. Hep beraber onların sıkıntılarını çözmek için çalışmayı sonuçlandırdık. Şu an altmış dört civarında akülü sandalye satın alındı. Hatay'da belli bir depoda tutuluyor. Görme engellilerimiz için ihtiyaç duydukları görme engellilerin kullanmasına uygun bastonlar, görme engelli spor kulüplerinin ihtiyaç duyduğu eşofman takımları ya da spor kıyafetleri, çölyak hastalarımızın yaklaşık altı ay, o bölgedeki bulunan çölyak hastalarımızın altı ay yetecek kadar onların glutensiz olarak undan diğer kahvaltılık malzemelerine kadar birçok alanda çalışmalar sonuçlandırıldı.